İstanbul'un fethi Müslümanlar için adeta bir yarış olmuştur. İki cihan Habibinin onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur müjdesine erebilme yarısı bunda etkili olmuştur. Fethi gerçekleştiren unsurların başında aşk ve sevgi önemli bir yer tutar. Çünkü onca meşakkatlere, tehlikelere göğüs germek gönlünde aşk cevheri bulunmayan bir komutan, bir asker için mümkün değildir. Sevgi teslimiyet ister, sevgi fedakarlık ister. Fetih ordusu gönülleri Allah ve Resulullah sevgisiyle yoğrulmuş erlerden teşekkül etmiştir. Gönüller fethedilmeden ülkeler fethedilemez. Bakınız, yaşı 70 veya 80 küsürü bulmuş Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh bizlere büyük ibrettir. Sevgilinin ağzından İstanbul elbette fetholunacaktır hadisini duymuş ve bunu gönlüne nakşetmiş, onu fetheden asker ne güzel asker iltifatına nail olma aşkıyla iki sefere iştirak etmiştir. O yaşta iki defa çölleri aşarak gelmiş surlar önüne. İkinci seferinde rahatsızlanarak şehit olmuş. Nasıl bir fetih ruhu, nasıl bir aşk vardı ki onlarda ölüsünü dahi surlardan içeri düşman ayakları altında kalsa bile taşınmamasını vasiyet etmiştir. İşte Fethi Mübin'e bu açıdan bakıldığında Sultan Fatih'teki teslimiyet ve fetih ruhunun genç yaşta gösterdiği gayret, diyaret ve firasetin orduya hakimiyetin, hocaya hürmetin kaynağının Allah ve Resulullah aşkı olduğunu görürüz. Ulubatlı Hasan'ın cevvalliği, kahramanlığı, Akşemseddin Kuddise Sürruh Hazretlerinin teskin ve temkini, gönül ferahlığı ve kararlılığında da bu aşk görülür. İstanbul'u da ancak böyle bir ordu fethedebilirdi. Çünkü komutanı, eri, mürşidi, dervişi, alimi, cahili gönüllerini bu sevgiyle örmüşler, o aşkla alevlendirmişlerdir. Onlar o tebşir aşkına kılıç sallamışlar, surlara tırmanmışlar, ateş atmışlardır. Bizans onlardaki imani vecd ile titremiştir. Biz olarak kendi benliğimizle bu aşk, bu heyecanla 11 kez İstanbul surları önüne kadar gelmişiz. Ama ne yazık ki bugün o fetih ruhundan, aşktan, sevgiden ne kadar uzaklara düşmüşüz. Bu seferlerdeki heyecanı sizlere de yansıtabilmek maksadıyla ilk seferden başlayarak fethedilişine kadar safha safha vermeye çalışacağız.
Birinci Sefer 655 tarihinde Hz. Osman radıyallahu anh zamanında yapıldı. Suriye valisi Hz. Muaviye radıyallahu anh Abdullah bin Sarh kumandasında Bizans'a bir donanma gönderdi. Fenike kıyılarında cereyan eden savaşta Bizans donanmasına ağır kayıplar verdirildi. Bu deniz seferi İstanbul deniz yollarının Müslümanlara açılmasını sağladı. İkinci Sefer 668 tarihinde Emevi halifesi Hz. Muaviye oğlu Yezid kumandasında bir orduyu İstanbul'a gönderdi. Hz. Halid bin Zeyd Ebu Eyyub'un radıyallahu anh da bulunduğu bu seferde İstanbul kuşatıldı. Ebu Eyyub radıyallahu anh sular dibinde şehit oldu. Fatih Sultan İstanbul'u alınca kabrini buldurdu, adına bir cami ve türbe inşa ettirdi. Üçüncü Sefer 673'te Hz. Muaviye radıyallahu anh devrinde bir deniz seferi daha tertip edildi ise de Bizans'ın Rum adesi Gregois kullanmasından dolayı muvaffak olunamamıştır. Dördüncü Sefer 715 tarihinde Abdülmelik oğlu Mesleme ve Mervan oğlu Ömer bin Abdülaziz şehri karadan ve denizden kuşattılar. Haliç'in ağzında bağlı zincire kadar yaklaşan İslam ordusu ikmalsizlik ve kötü hava şartları yüzünden kuşatmadan netice alamadılar. Beşinci Sefer 781'de Abbasi halifelerinden El-Mehdi oğlu Harun Reşit kumandasında bir ordu sevk edildi. Bizans ordusunu İzmit yakınlarında yenerek Boğaziçi sahillerine kadar gelindi. Bizans'ı haraca bağlayıp geri dönüldü.